DGS için güzel bir yaş problemiyle beraberiz. Cemre doğduğunda Duygu 26 yaşındaydı. Cemre ile Duygu'nun şimdiki yaşları toplamı yaşları farkının iki katı olduğuna göre Duygu'nun şimdiki yaşı kaçtır? 34, 36, 38, 39, 40. Duygu was 26 years old when the Cemre was born. If the sum of the present ages of the Cemre and Duygu is twice age difference, what is the present age of Duygu? Şimdi soruyu çözelim. Şimdi Cemre doğduğunda Duygu 26. Şimdiki yaşlarına biz şöyle diyelim. Şimdiki yaşları diyeyim. Duygu var. Cemre var. Cemre doğduğunda Duygu 26. Yani Cemre doğduğunda x yaşındaysa Duygu bundan 26 yaş büyük. X artı 26'dır. Diyor ki Cemre ile Duygu'nun şimdiki yaşları toplam. Biz bu ikisini toplayacağız. X artı 26 artı x. Bu toplamı yaşları farkının iki katıymış. Yaşları farkı nedir? 26 yaş büyük olduğu için bunların ikisinin arasındaki yaş farkı, yani x artı 26'dan x'i çıkarırsak 26'dır. 26'nın iki katıymış. Yani 2 çarpı 26. Burayı toplayacak olursak 2x artı 26 52 eder. 26'yı karşıya atarsak 2x 52 eksi 26'dan yine tam iki katı olduğu için 2x buradan 26'dır. X'imiz 13'tür. 13 kimin yaşı? Cemre'nin yaşı. Cemre 13 yaşında. Bizden istediği Duygu'ydu. Duygu'nun yaşı için de x artı 26'dır. Duygu'nun yaşı burada. 13 artı 26'dan Duygu'nun yaşını 39 buluruz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.